Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her Şey Sıfırdan Sirius serimizin on sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüme başlarken sizlere açıklayacağım iki tane önemli şey var. Bunların birincisi arkadaşlar, bir önceki bölümde Apple adlı kardeşimiz bize bazı itemler vermişti ve kardeşim bunları sat, sattıktan sonra e, karını kesip bana parasını verirsin demişti. Ben de bunu sizlere açık açık videoda göstermiştim. Ve ettiğim e, karlardan eleştiriler gelmiş. E, özellikle Raptor'dan kırk yedi M almamıza eleştiri gelmiş. Buna hiçbir şey söylemiyorum. Tabii ki eleştiriye açığım. Arkadaşımıza ben şimdi itemlerini teslim ettim kalanları. Hemen onu izleyelim. İtemlerini verdim. Gördüğünüz gibi artı Raptor'dan ettiğim karı kırk yedi M. Düz ben elli vereceğim kendisine. elli M'i geri teslim edeceğim. WhatsApp'tan kendisine yazdım. Geri dönüş yaptığı anda arkadaşlar elli M teslim edeceğim. Yani arkadaşımızdan Raptor'dan para almamış olacağım. Yanlış hatırlamıyorsam sadece Cheiron'dan on M gibi bir karımız oluyordu. Başka arkadaşımızdan kar elde etmiyoruz. Gelen eleştiri üzerine ben de tabii ki e, ne derseniz onu yaparım. Her şeye okeyim. Gelen eleştiriler üzerine arkadaşımıza elli M'ini geri teslim edeceğim. Söyleyeceğim ikinci şey daha önemli bizler için. Biliyorsunuz video, yani yeni bölüm birazcık gecikti. Siz de bunu izliyorsanız farkındasınızdır. Yaklaşık bir dört beş gün kadar yeni bölüm gecikti. Bunun sebebi bilgisayar arızalandı ve format attırmak durumunda kaldım arkadaşlar. Ve bir bölüm çöp olmuş oldu. Yani bir bölüm kurtaramadım formatlandığı için. Bir bölüm çöp oluyor ve ben de şimdi sizlere aldığım sattığım itemleri hani söyleyebildiğim kadar söyleyeceğim ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Böyle yapmak zorundayım çünkü yani giden videoları geri getiremiyorum ne yazık ki. Hatırlayın, üzerimizde iki tane Dragon Bot vardı. üç yüz beş M'e almıştık iki parça. Bunları üç yüz otuz M'den sattık. Yani buradan tanesinden yirmi beş M, iki tanesinden elli M kar etmiş olduk. Artı elimizde Hellblood artı yedi vardı. Bundan kar edemedik. Aldığımız rakama üç yüz otuz M'e sattım. Hani piyasa bu şekilde, yapacak bir şey yok. Buradan kar elde edemedik. İki parça paldronumuz vardı mitril. Bunlar satıldı. Birisi bizim bastığımızdı. Birisi de aldığımızdı. yüz otuz M'e almıştık. yüz elli M'e gitti tanesi. yüz elli çarpı iki üç G B oradan geldi. Yani şunu söyleyeceğim. bir buçuk G B bir tanesi net karımız bizim. Bizim kendimiz bastığımız için bize maliyeti kalmamıştı, hatırlayın. Bir tanesinden de yirmi M kar ettik. Yani yüz yetmiş M oradan karımız oluyor. Bunları ben toplu bir şekilde şimdi sağ tarafa yazacağım. Bunun dışında artı altı mitril set alıp sattım bu silinen bölüm içerisinde. altmış M oradan karım var ama hani bunları ben ne kadar söylesem sizlere boş. Yani üzerimde şu anda olan para arkadaşlar on yedi G B yirmi M. Ee, buradan artık alıp satıp devam edeceğim. Ettiğim karları ama yazabildiğim kadar ben sağ tarafa yazmaya devam edeceğim.
İtem toplamaya çalışacağız şu anda. Yapacak bir şey yok. Sizler de videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben de pazarda şimdi item almak için uğraş vereceğim. Alacağım bazı itemler var. Onları da hemen sizlere göstereceğim. İki parça Dragon artı altı alacağım. Birisi pet, birisi kolluk ve artı altı X P şart. Ee, I I artı altı ile beraber alacağım. Toplamda rakamı birer G B Dragonlar iki yüz M artı otuz iki buçuk M'de X P'ler, yani artı altılar ne yaptı? iki yüz M bir koyayım abi. iki yüz artı otuz iki buçuk otuz iki buçuk da altmış beş M yapar, doğru mu? altmış beşte böyle koyuyoruz. Bu şekilde oluyor. Rakamları aldık. Buradan da kardeşimize teşekkür ediyorum. Daha çok item alacağız. Paramız çok şu an. Artı altı Dragon alacağım. İki parça yine. Tanesi birer G B. Toplamda iki yüz M yapıyor. Arkadaşımız bizi tanıyor zaten. Direkt trade ok dedi sağ olsun. Bir kolluk bir kafalık. Bu ikisini de itemlerimizin arasına ekliyoruz. Daha item toplayacağım. En son toplu pazara bırakacağım. Şu an sell pazar kurmuyorum. İtemlerimizi toplayalım. Paramız azalsın. En son toplu bir şekilde pazara bırakacağım. Bir de artı altı Eniomov alacağız. yetmiş M karşılığında. Bu fiyatı altmış yedi altmış sekiz M, hani bir iki M fazlasını vererek bunu da alıyorum. Bunu almamın sebebi tamamen inşallah vergi fonundan bize para çıkar. Onu düşünerek alıyorum. Yoksa artı altı Eniomov'un bana karı üç M beş M arasında olacak. Yine iyi tabii ki ama
Şimdi üç parça itemimiz satılıyor. Dragon kafalığımız, donluğumuz ve kolluğumuz. üç yüz yirmi beş M karşılığında arkadaşımıza verdik. Hayırlı olsun.
son kalan bir parça Dragon kolluğumuz da pazardan çekilmiş. Oradan da üzerimize yüz on M para gelmiş. Yani buradan da net on M karımız olmuş oluyor. Abimin de satmış olduğu üç parça Dragon'dan yirmi beş M artı şimdi on M kar etmiş olduk. otuz beş M sağ tarafa haneye şu anda ekliyorum. D C'ymiş karakter. Oyuna girelim ve item almaya, toplamaya devam edelim. Şu an yazılar geçiyorum aşağıdan, item almaya çalışıyorum. Ama şu üç tane item gözüme çarptı. üç parça artı altı var. Bunları artı yediye basmak istiyorum. Şöyle üç tane fabrik yakmalık alacağım. Ondan sonra kağıtlarımı da alayım hemen şuradan. Bunlara bir artı basalım sırasıyla. üç yakmalımızı yakalım sırasıyla. Bakalım bize kar yazacak mı? Şöyle sırasıyla X P Shard, E E ve Enion Bow en son atacağım.
Tek de artı yedi geçerse kar da bırakırız hemen. Exp şart artı yedi. Niye geçmesin kardeşim? Artı yedi istiyorum. Artı on istemiyorum ki. İşte bu kadar be. Yes. Sonuçta dediğim gibi artı yedi istiyorum. Artı on istemiyorum ki. Niye geçmesin? Bakın biz bunu otuz iki M almıştık değil mi? otuz iki beş yüz'e almıştık. Şu anda parayı kaça çıkartmış olduk bakalım. Normal şart altmış M pazarda. Exp şartta yüz yirmi M. Bir sonraki yüz otuz M. Güzel abi. Güzel parayı bence çık-, çıkarttık, katladık yani. Bunu sattığımız zaman aldığımız artı altı fiyatını düşeceğim. Kalanı kar olarak sağ tarafa yazılacak. Eğer bunlar da pazarda satılmazsa yine artı yediye deneriz. Artı yedi trial kolluk alacağım bir parça. altmış dört M karşılığında. Rep bir H P basılı. İtemlerimizin arasında ekleyelim. Bunda satışı yetmiş beş M falan. Hani buradan üç beş M ne gelirse iyidir. iki yüz on iki M'e D C Premium alıyorum. Bunda edeceğim kar çok oynamaz. Hani beş M belki on M kar edebiliriz. Çünkü pus iteme belli bir kar marjı var zaten. Karakterim pazarda duracağı için alıyorum. Bunları koyacağım ya zaten pazara. Bu da dursun. Ne üstüne bir M bile yazsa bizim işimize gelir. elli üç M'e artı yedi şart alacağım. No rep. Artık bu kadar. Başka item yok piyasada şu anda. Alabileceğim en fazla itemler bunlar. Artı altı X P E pazardan çekilmiş arkadaşlar. Oradan dokuz M net karımız oluyor. Ben de şimdi D C Premium'u trade'den satacağım arkadaşımıza. iki yüz yirmi M karşılığında. Bunu iki yüz on ikiye almıştım hatırlarsanız. Buradan net sekiz M karımız oluyor. Bunu da sağ tarafa ekliyorum. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar üç adet takı alacağım. Artı iki Favorin, artı iki Judy ve artı bir Lego. Bunların toplamı dokuz yüz yirmi yedi M yapıyor. Hemen ben fiyatları tekrar toplayayım. Yanlış olmasın çünkü. iki yüz otuz iki M Favorin dedik. Artı iki yüz seksen M Judy artı ee, Lego'ya da dört yüz on beş M dedik. Ve totali dokuz yüz yirmi yedi yapıyor. Doğru rakam aldık. Bakalım bunlar kaça gidecek. Bu arada arkadaşımız da item basacakmış. Artı dokuz H B falan deneyecekmiş. O da buradan yazıyor videoya selam olsun diye. İnşallah geçirir. Bir de artı bir out alacağız. Amulet of Dex. Yine aynı arkadaşımız üç yüz seksen beş M'e alacağım bunu. Valla var ya hani yayıncı ağzıyla değil de tam bir pazarcı ağzıyla konuşuyorum. Hani diyorum bak item basacaksın on beş M'yi arama. Bak geçirirsen e, dua edeceğiz inşallah geçirirsin filan. Hani bir sürü şey yazdım. Tam pazarcı ağzıyla yazıyorum. üç yüz seksen beş M'e bu artı bir out'u da aldık.
Vallahi para bitti. Bir anda para bitti. Şimdi pazarı kuracağım. Ben de artık işe giderim. İş yerinden takibimi yapacağım. Yine söylüyorum. İnşallah arkadaşımız upgrade'de başarılı olur. Ben de bunları satmak üzere pazara geçiyorum. Artı iki favorini iki yüz kırk beş M karşılığında satıyorum. Tam da işe gidiyordum. Ee, buradan net karımız on üç M arkadaşlar. on üç M sağ tarafa hemen ekliyorum.
Şimdi iki yüz doksan beş M karşılığında Judy artı ikimizi satıyoruz. Arkadaşımıza hayırlı olsun.
Pazardan çekilen itemlerimiz ve bir adet takımımız var arkadaşlar. Artı yedi şart elli yedi M'den satılmış. Aldığımız rakam elli iki M'di. Buradan net beş M bir karımız var. Artı yedi X P şardımız gitmiş bir G B'den. Üzerime gelen doksan yedi M. Bize bunun maliyeti artı altı aldığımız için otuz iki M'di. Yani otuz beş M bize e, maliyet desek boost'la beraber. Buradan net arkadaşlar altmış iki M kadar kar elde etmiş oluyoruz. altmış iki M artı beş M altmış yedi M şu anda iki itemden karımız. X P şartta şart artı yedi. Trial çekilmiş. Buradan da altı M net karımız var. altmış dörde almıştık. altmış yedi artı altı yetmiş üç M yaptı. Bir de kendimiz M S'den çıkartmış olduğumuz B D N üzerimizdeydi. Bundan iki üç bölüm önce çıkartmıştık. iki buçuğa da bu gitmiş. iki desek yetmiş beş M şu anda hemen sağ tarafa ekliyoruz. Artı altı Elsium alacağım. elli M trade'den. Satışı da altmış M pazarda. Hani üç beş M ne kar edersek dursun. Aynı arkadaşımız bir tane de Elsium basmış. Yine artı altı. Bunu da alıyorum yine elli M'e. Şimdi söyleyeceğim, eğer bir daha basıyorsa başka bir şey bassın. Artı altı Elsium yine elli M'e aldık. Artı sekiz Warrior Chitin set alacağım şimdi arkadaşlar. Totaline dört yüz elli beş M veriyorum. Tek tek rakamları söylemeyeyim. Yani set alıyoruz. Set halinde satarım muhtemelen. No rep olsaymış iyiymiş ama yine güzel fiyatı alıyoruz. dört yüz elli beş M karşılığında hem de kullanırım, üzerimde durur. Bir de yine aynı arkadaşımız bir buçuk G B'ye Glass Belt verecek bize. Bunu da alıyoruz. bir buçuk G B karşılığında. Satışta yüz altmış yüz altmış beş M arasında. Buradan da arkadaşımıza çok selamlar, çok teşekkürler. Jack Sparrow kardeşimize selam olsun. Arkadaşımız bizi dinlemiş. Bu sefer farklı bir şey basmış. Artı altı Mithril bot geçirmiş. Bunu alacağız. yüz on M karşılığında alıyorum. Bir hayli item topladık gerçekten. Dex'ine basmış sağ olsun. Şimdi ufak ufak artık e, ya upgrade'e geçeceğim. Biraz upgrade yapayım. Ya da Bakın şimdi bir item alacağım ama paramız eksik. Bunu tamamlayayım diye bu artı altı Enion Bow'u buraya atacağım arkadaşlar. Dur, ikincisine ışınlandım galiba. Diğeri daha mı fazlaydı? Hiç bakmadım. E aynı altmış yedi beş yüzmüş, buna vereyim. Bunu satalım. Bunu yetmiş M'e almıştım. Buradan eksi iki buçuk M zarardayız. Ama mühim değil. Oradan edeceğim üç M dört M karı vardı Enion Bow. Ama buradan şimdi alacağım artı yedi Mithril Pet'ten daha fazla kar edip onun da parasını çıkartmış olacağız. Bakın adam geldi buraya. iki yüz kırk M karşılığında artı yedi Mithril Pet alacağım. No rep. Ve bu şekilde paramız da bitiyor. Son altı M'imiz kaldı. Bakın ped'in satışını da göstereyim sizlere. Mithril Pet artı yedi. En düşük pazarda arkadaşlar. No rep iki yüz yetmiş yedi M. E, Rep'i de iki yüz altmış M. Ama bizimki no rep iki yüz yetmiş yedi üzerinden biz de pazara bırakırız. Ve bu fiyatını da göstereyim. Bakın Rep bir iki yüz kırk beşten buydu zaten. No rep de iki yüz otuz beş. Bu muhtemelen kullanıcı bir arkadaşımız. Evet, güzel oldu. Ee, tek sıkıntı upgrade'e para ayıramadık. Onu da şöyle yapabilirim. Bakın artı altı iki tane Elysium var. Şu Elysium'ları basalım mı? Basalım ya. Şöyle bakın üç parça artı altı e, par itemimiz var. üç parça. Bunları Anvil'e götüreyim ben. Bir tane artı yedi olsa dururuz. Zaten daha basmam. İnşallah tekte alırız da. Neyse, buz paramız var. Ben ayarlayayım şimdi e, busları, yakmalıkları ve Anvil'de buluşalım. Buz paramız çıkmadı. Bu ayaklığı basmayacağım. İki tane Elysium basacağım. İki tane yakmalık aldım. Şöyle şunları yakalım. X P basarken demiştim ki artı yedi istiyorum. Niye geçmesin? Hani artı on basmıyoruz ki, artı dokuz basmıyoruz. Yine aynısını söylüyorum. Artı altı Elysium'u yediye atıyoruz. Niye geçmesin ki? Yani zor bir şey değil. Tekte istiyorum. Versin, bizi uğraştırmasın. Pazarımızı kuralım, gidelim. Hadi. Gel buraya. Laf dinle. Yapma. Yapma. Yanarız, yapma. Ah, şimdi son Elysium'umuz. Bunu nerede basayım? Şurada basalım. Yanarsa canımız sağ olsun ama ben geçeceğini e, ümit ediyorum. Geçeceğini düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Toğunu attım. Enter'da bastım. Bakalım geçecek mi? Dur, P M'le falan konuşayım. Eyvallah. Şu pet için konuştuk.
Yapma be. Yaktık. Karımızdan eksi bir G B siliyoruz. Bu şekilde bölümün kapanışını yapalım arkadaşlar. Bu bölümde ne kadar kar ettik, ne kadar eksiye gittik. İnanın hiç hesap yapmadım. Ee, videoyu düzenlerken bakacağım ben de. Sizler şu anda rakamı görüyorsunuz eminim. Bu ama en son e, L C U'mu bastık. Eksi bir G B bu kardan sileceğim şimdi. Ee, bir sonraki videomuzda çekiliş olacak. Bunu da duyurayım sizlere. Güzel bir çekiliş olacak. İnşallah altardaki karakterimi vereceğim çekilişle. Bir de site bakiye kodu düşünüyorum. Merak edenler için de altardaki oynamış olduğum Price'ım vardı. seksen üç level Rep iki. Sevdiğim bir karakter. Ona ring basıp çekilişle vermeyi düşünüyorum. Ve buna artı ilaveten site bakiye kodu vermek istiyorum. Bakalım diğer videomuzda duyurusunu yaparım inşallah. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.